2021 yılının defterini kapatmışken 2022 yılının defterini beraber açalım istedim. 2022 yılında planladığım 22 tane hedeften, yani Bookstagrammer'ların kitaplık turu videosu serisine başlamak istiyorum. Ve 5 tane yazarı kanalıma konuk etmek.
Abla 2020'de kaç tane tiyatroya gittin?
Sıfır. Buraya bu kadar emek vermemin nedeni babamın <laughs> hayrına değil. Cebimden para çıksın istemiyorum.
Bunun acaba Okan Bey'in yeni aldığı bilgisayarla bir alakası var mı? Bu hedefi ben ne bileyim ona yordum biraz.
Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte 2021 yılının defterini kapatmışken 2022 yılının defterini beraber açalım istedim. Şimdiki videomuzun konusu 2022 yılında planladığım 22 tane hedeften vazgeçiyorum yalnız.
Oo.
Niye böyle bir cümle kurdum? Hedeften ay hala vazgeçiyorum, bahsediyorum diyeceğim ya.
Vazgeçmiyoruz.
2022 yılında planladığım 22 tane hedeften beraber konuşuyor olacağız. Şimdi bu hedefleri bu yıl birkaç tane değişiklik yaptım. Ne gibi değişiklikler dersiniz? Eskiden şey diyordum. 2021 yılında özellikle biliyorsunuz 5 tane büyük hedefim vardı. 5'i de başarısız ya, o videoyu buraya bırakıyorum. Onu mutlaka izleyin. Nasıl %100 başarısız olduğumu. Çünkü şöyle zayıflamak, spor yapmak, İngilizce öğrenmek. Bu gibi böyle yani sonucuna ulaşabileceğim hedefler değillerdi. Mesela hani böyle kontrol edebileceğim hedefler, böyle süreci böyle yönlendirebileceğim hedefler değillerdi. Bu nedenle bu yıl birazcık daha böyle tik atabileceğim yanına, gerçekleştirdiğimde mutlu olabileceğim, en azından kendimi de motive edebileceğim hedefler seçmeye karar verdim. Bu nedenle mesela büyük 4 tane hedef yerine küçük küçük 22 tane hedef belirledim. Bunları mutlaka bu yıl yapmak istiyorum. Yani aslında şöyle dedim, bu yıl yapmayı planladığım hayaller gibi koydum bunun hedefine. O yüzden de mesela ilk hayalimle başlayayım.
Başlayalım bakalım.
Bu yıl aslında ilk planladığım hayallerden biri YouTube kanalımla alakalı. Bu yıl YouTube kanalımda birkaç tane değişiklik yapmak istiyorum. Değişiklik değil, format eklemek istiyorum. Bunlardan biri Bookstagrammer mı deniyor? Yani Instagram'da kitap videoları, kitap storyleri, kitap böyle sayfaları var ya, onların evlerini ziyaret edip kitaplıklarının videosunu çekmek istiyorum. Yani Bookstagrammer'ların kitaplık turu videosu serisine başlamak istiyorum. Bunun için 3 tane arkadaşımdan söz aldım. En yakın zamanda onların evine gidip onların kitaplıklarını kurcalayacağız beraber ve bu 3 tane sözünü aldım arkadaşımın inanılmaz büyük ve güzel kitaplıkları var.
Ki Kaktüs Kitap Kulübü'nün kitaplarının çoğunu da onlarla belirledin.
Tabii ki. O kadar da okuma zevklerine güvendiğim insanlardır. Yani benim kitaplığımdan çok çok daha güzel ve büyük kitapları var. Hatta bir tanesinin kitap Odası var.
Ciddi misin?
Yani bir odası sadece kitaplar için okuma odası diye ayırdığı bir oda. Gideceğiz, o odanın turunu çekeceğiz. Ve onun mesela kendi sayfasında bile böyle kitaplık turu videosu yok mesela. En azından ilk bizim YouTube kanalımızda gözükmüş olacak. O yüzden bununla ilgili çok heyecanlıyım. 3 tane arkadaşıma sözünü aldım. Peki bundaki hedefim ne? Bu yıl 2022'de 10 tane Bookstagram hesabının kitaplık turu videosunu YouTube kanalıma yüklemek istiyorum. İlk kendime koyduğum hedef ve hayalim buydu. Bir sonraki ise yine bu konular, o zaman ilk bunları söyleyelim, sonra devam edelim. Yine YouTube kanalımla alakalı 5 tane yazarı, biliyorsunuz benim yazarları zor sorular konseptim vardı. Ali Bektaş'ın da konuk olduğu yine buraya videosunu, buraya mı, buraya mı, buraya bir yerlere bırakıyoruz videosunu. Onun gibi tekrar böyle Türk yazarlara, yeni yazarlara özellikle zor sorular video formatımı gerçekleştirmek istiyorum. Bu yılki hedefim de 5 tane yazarı kanalıma konuk etmek. 5 tane böyle özellikle yeni yeni yazar istiyorum. İlk kez böyle kitabı çıkmış bir yazar istiyorum. Onlara zor zor sorular sormak istiyorum. Ama gerçekten zor sorular sormak istiyorum.
Ali Bektaş'a da bayağı zor sorular sormuşsun.
Gerçekten çok zor sorular sordum Ali Bektaş'a da ve hepsini içten bir şekilde gerçekçi cevap verdi. O yüzden çok memnunum. Yine aynı böyle kendim böyle rahat hissedip zor zor böyle aklımdaki soruları sorabileceğim yazarlarla video çekmek istiyorum. Bunun için de kendime 5 tane yazarla video çekme hedefi koydum.
Çok iddialı bence.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Niye böyle dedin şimdi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Niye?
Basit hedefler koydum bu yıl dedin ya, ondan dolayı diyorum. Çok iddialı 5.
Öyle mi? Daha hiç ortada plan mesela yazabilir. <laughs> En azından diğerine 3 tane sözüm var. <laughs>
Ha, ona bak bir nebze şeydim.
Diyorsun. Tamam, biz koyduk hedefimizi. Seneye umarım tik yaparız bunu da.
Aynen öyle.
Yine bir sonraki hedefimse Kaktüs Kitap Kulübü toplantılarına yazar konuk etmek. Bu çok büyük hedefim. Bu yıl başaramadım. Ama umarım 2022'de mutlaka en az 3 tane yazarı Kaktüs Kitap Kulübü'ne konuk etmek istiyorum. Bu da bu yıl kendime koyduğum bir diğer hedefimdi.
Bunu yaparız.
Bunu nereden biliyorsun?
İnandım.
Allah Allah. Diyorsun.
Yapacağız.
İnşallah canım benim. <laughs> Yine bir sonraki hedefimde birazcık daha artık böyle kişisel hedeflere geçebiliriz. YouTube. Hayır neyse şunları da söyleyelim o zaman. Yes, sonra söyleyelim ama sıraya gidiyorum şimdi. Şeyi bozmayayım. Bir sonraki hedefimse kendime 5 tane tiyatroya gitmek. Şimdi 5 tane tiyatroya gitmek az gelebilir. Ama sonra bakalım 2021'de kaç tane tiyatroya gittim?
Abla 2020'de kaç tane tiyatroya gittin?
0.
Yani 5 sıfırdan büyük. <laughs> Demek ki güzel bir hedef. Bu yılki hedefim 5 tane tiyatroya gitmek. Minimum 5 tane tiyatroya gitmek istiyorum. Eskiden en azından bunu daha çok gerçekleştirebiliyorum ama kafe açıldığından beri pandemi yüzünden falan filan derken bu kendimi kültürel anlamda geliştirdiğim, birazcık daha sosyalleştirdiğim aktiviteleri ne yazık ki ihmal etmeye başladım. Bu yıl bunu birazcık böyle yavaş yavaş açmak istiyorum. Mesela birden 12 tane gidemem. Ayda bir tane gidemem. Bu gerçekten gerçekçi değil. Ama mesela işte birazcık daha böyle tiyatro haftasında böyle daha spesifik olarak özel günlerde gidebileceğim şekilde kendime minimum 5 tane tiyatroya gitme hedefi koydum bu yıl. Umarım yine gerçekleştirebileceğim hedeflerden biri olur diye düşünüyorum. Bir tane daha hedefimse şu. YouTube ve Instagram'da sonuçta bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Buraya bu kadar emek vermemin nedeni babamın <laughs> hayrına değil. Yani bu platformu büyütmek istiyorum. Profesyonelleşmek istiyorum. Ama bunun için yapmam gereken bazı şeyler var. Gerçekten. Yani ben YouTube'a neredeyse bu süreçte biliyorsunuz her gün video yükledim ve ben 2 yıl olacak yakında, 1,5 yıl olacak, 2 yıl olacak bilmiyorum. Düzenli olarak video yüklüyorum. Bu video ile birlikte siz de görüyorsunuz. Bu işe gerçekten emek veriyorum. Ama bir yandan da emek verdiğim halde bazı şeyleri çok kısıyorum. Bunu bu yıl yapmak istemiyorum. YouTube'da daha profesyonelleşmek istiyorum. Instagram'da daha profesyonelleşmek istiyorum. Bunun için de yapmam gereken birkaç tane şey var. Bunların biri kamera almak, ikincisi mikrofon almak. Bana Instagram'dan bile yazıyorlar. Saime abla YouTube'daki hani ses iyi değil, mikrofon alsam, mikrofon kullansam diye. Hep buna bütçe ayırmak istemiyorum. Ama ben bunu devam edeceksem, YouTube'a video yüklemeye devam edeceksem bunu yapmak zorundayım. Niye erteliyorum bilmiyorum. Para vermek <laughs> istemiyorum. Cebimden para çıksın istemiyorum. Ama bir şekilde bu çıkacak. O yüzden de bunu böyle uzatmak yerine bir an önce gerçekleştirmek istiyorum. Ve bu yıl kurduğum, yapmak istediğim bir diğer hedefse kamera ve mikrofon almak. YouTube'da daha profesyonel işler yapmak için. Instagram'da da aynı şekilde. Orada da Reels'lar çekiyorum, fotoğraflar çekiyorum. En azından bunların birazcık daha profesyonel olmasını istiyorum. O konuda daha düzenli, tertipli çalışmak istiyorum. Bu
İnşallah ilk tik attığım bu olur.
İnşallah.
Bunu ben de çok istiyorum.
Çünkü kameramız mesela bizi çok yoruyor. Şu an mesela bir durduk video fark etmişsinizdir. Bir kesiklik var ya. Onun nedeni 7 dakikada bir videonun durması. Bu nedenle de 7 dakikada bir dur başlat yapıyoruz. Bizim için çok problem oluyor. Montajda da problem oluyor. Seste de problem oluyor. Sürekli uğraştırıyor bizi. Aslında daha çok uğraşıyoruz istemeden.
Evet.
Mesela ben bir sonraki hedefime de gelmiş olayım. Vlog çekmek istiyorum. Kafe vlogları çekmek istiyorum. Daha çok vloglar çekmek istiyorum. Ama bunu çekemiyorum. Niye? Kameram müsait değil. Telefonum hafızası müsait değil. Ya da ses müsait değil. Rüzgar müsait değil.
Işık.
Hiçbir şey müsait değil. Bunun nedeni kameramın olmaması. Şart mı? Değil. iPhone 13 Pro Max <laughs> alabilirim de kamera daha uyguna geldiği için kamera almak daha mantıklı.
Bu da bir sonraki aslında hedefime götürüyor beni. Bir sonraki hedefim ise bu yıl bir vlog kanalı açmak istiyorum. Sadece kafe vlogların olduğu, benim vloglarım olduğu, kitap önerilerinin olmadığı bir kanal açmak istiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. YouTube algoritmasında kanalınızı sınıflandırdığı bir yer var. Siz o sınıflandırmanın dışında herhangi bir video attığınızda önermiyor YouTube. Mesela vlog benim direkt böyle sayfama girin mesela. Kitap öneri videolarıma bakın. Kitap videolarıma. Bir de vloglara bakın. Vloglar daha az izleniyor. Niye? Kitap videolarımı başka insanlara da öneriyor. Kitap videosu izleyen insanlara. Ama vlog izleyen insanlara benim vlog videolarımı önermiyor. Ya bu yine problem değil. Ama vloglarımı bu sayfanın düzeninde, formatından da bozmak istemiyorum. Yani bu kanalın amacı, kuruluş amacı başka. Vlog da çekmek istiyorum. Vlogları çekmeyi de çok seviyorum. Bu arada vlogları izlemeyi seven de ayrı bir tayfa var. Mesela her vlog attığımda aşağıya lütfen Saime daha çok vlog at diyen bir tayfa da var.
Evet.
Onları da ya ben de seviyorum bu arada. İnanılmaz vlog çekmeyi seviyorum. Ama işte bunun arasını kuramıyorum. Yani kanalı bozmak istemiyorum ama vlog da çekmek istiyorum derken bu yıl bunun bir kararını aldım artık. Kesinlikle aldım. Düzenli olarak vloglar çekebileceğim, kafe vloglar çekebileceğim, yine gezi vloglar çekebileceğim, belki ev videoları çekebileceğim, tasarım videoları çekebileceğim. Yani bir şeyler çekebileceğim bir kanal açmak istiyorum. Direkt Saime Özdemir vlog kanalı açmak istiyorum.
Yorumlara da hani fikirlerini isterler mi?
Evet, bu vlog kanalıyla ilgili eğer gerçekten düşünceleriniz, duygu düşüncelerinizi de merak ediyorum. Aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Mesela haftada 2 video düzenli olarak kitap kanalı, bu kanala 2 video düzenli olarak kitaplarla ilgili video çekelim. Vlog kanalına mesela haftada 3-4 vlog bile çekebilirim <laughs> yani her gün. Ya çekmek sıkıntı değil, editlemek sıkıntı.
Editlemek sıkıntı.
<laughs> Oraya Havagil'in artık şeyine kalmış bir şey. Yoksa ben günde 15 tane de video çekerim. Ama bunu editleyip, yükleyip, renderlayıp işte YouTube'a şey yapmak biraz zaman alıyor. Yoksa hiç problem olan bir şey değil. Bu gerçekten vlogla ilgili yorumlarınızı aşağıya bana dürüstçe belirtirseniz çok çok sevinirim. Bu da bir sonraki vlog kanalı aç hedefime götürüyor beni tabii ki. Yine bir sonraki açmakla ilgili gelmişken bana herhalde en çok sorulardan biri 1000 kitap. 1000 kitap mı o uygulamanın adı?
Evet.
1000 kitap. Ya Saime abla 1000 kitap hesabını bulamadım. Saime abla 1000 kitabın yok mu? Saime abla 1000 kitap açar mısın? Lütfen Saime abla 1000 kitap aç. İnanılmaz gelen bir soruydu. Gerçek söylüyorum, herhalde en çok gelen şey budur. Bu video ile birlikte buraya Havva direkt size koyuyor. 1000 kitap hesabımı açıyorum.
Ne diyorsun?
Açıyorum. Her okuduğum kitapla ilgili hedefler falan belirleniyormuş orada. Bakacağım onlara da. Hedeflerimi belirleyeceğim. Okuduğum kitapların alıntılarını belirleyeceğim. Onunla ilgili her şeyi yapacağım. Bu kadar talep ediliyorsa ve bizim gibi okuyan insanların hepsinin neredeyse 1000 kitabı var. Demek ki aktif olarak kullanılan da bir şey. Ben kullanmıyor da olabilir. Kullanmıyorum yani. Onu da açmış olacağım. Bu yılki hedeflerimden biri de 1000 kitap uygulamasına giriş yapmaktır. Ve şu anda giriş yapıyoruz. <laughs> Mesela şu anda kamerayla bunu çekiyor olsaydım şu an telefonumla 1000 kitap uygulamasına giriş yapıyordum. Yapamam çünkü şu anda şu videoyu çekiyorum.
Olsun, en kısa zamanda yaparız.
Aynen, yarın sabah yapacağım çünkü ilk kitabımın oradan girişini yapmam lazım artık. Bir sonraki videom nereden çıktı? Şuradan bakıyorum hedeflerimden sonra.
Hedefim.
Bir sonraki hedefimse artık yıllardır şu 100 kitap hedefim vardır benim. Bir yıl boyunca her yılın başında koyduğum bir hedef var. 100 kitap okumak. Bu hedefe daha bir kere ulaşamadım.
Çok yaklaştım.
Bu yıl gerçekten hedeflerimin en başında 100 kitap okumak geliyor. Bu 100 kitap okuma hedefimi de 2022'de gerçekleştirmek istiyorum. Bir sonraki hedeflerimden biri ise video montajları. Daha kurgusal, daha güzel, daha içerikleri dolu, daha böyle işte After Effects dediğimiz prodüksiyonda videolar editlemek istiyorum. Dediğim gibi bu işi birazcık daha profesyonelleştirmek istiyorum. O nedenle de size daha görsel kalitesi yüksek ve montajına uğraşılmış videolar çıkartmak istiyorum. Bu yılki hedeflerimden biri de video montajlarını daha profesyonel yapabileceğim uygulamalar, editler.
Bunun acaba Okan Bey'in yeni aldığı bilgisayarla bir alakası var mı? Bu hedefi ben ne bileyim ona yordum biraz.
Şimdi biz o bilgisayarı alırken adam dedi ki bununla dedi <laughs> Hollywood filmi yaparsınız dedi. <laughs> Okan Bey'in sesi çıkmıyor ama.
Hangi bilgisayar?
O Hollywood filmi yapılmayacak, YouTube'a video yapılacak.
Ya biz daha çok Hint filmi seviyoruz.
Bollywood filmi yaparız o zaman bize.
Hint filminde şöyle oradan oraya attırıp. <laughs>
Ne onunla ilgili birazcık olabilir. Sonuç olarak da video montajlarını daha profesyonel yapılacak şekilde bir kurgular yapmak istiyorum en azından. Bu da bu yılki hedeflerimden, hayallerimden biridir diyebilirim. Şimdi gelelim sıradaki hedefimiz. Sıradaki hedefim ise aslında yıllardır böyle sürekli 2-3 ay yapıp bıraktım, 2-3 ay yapıp bıraktım bir şey. O da tenis. Ya ben herhalde hareket babında tek şey <laughs> sevdiğim şey tenis olabilir. Ben buradan eve yürümeyi de <laughs> seviyorum. Anladın mı? Ama tenis oynamayı o kadar seviyorum ki. Aşırı seviyorum. Ama oynamadığımda da bak mesela kaç aydır elime raket almadım. 6-7 ayı vardır. Şimdi kış olmasından da alakalı. Biz hani sonuçta ücretsiz tenis kortlarında oynuyoruz. Onunla alakalı da olabilir ama bu yıl bunu birazcık daha profesyonelleştirmek istiyorum. Profesyonel anlamda maç yapabileceğim şekilde böyle arkadaşlar edinmek istiyorum. Hep böyle hep sürekli böyle yeni bir arkadaşıma tenis öğretme macerasıyla geçiyor. Öğrenesi kadar kış geliyor. Onunla ben daha maç yapamadan, onu öğretip maç yapamadan o tenisten sıkılıyor. Bu süreçleri artık şey yapmak istemiyorum. Ya profesyonel arkadaşlar edineceğim ya tenis kursuna gideceğim, oradaki arkadaşlarla tanışacağım. Hani bunu ben artık maç yapacak şekilde insanlar istiyorum etrafımda. Bununla ilgili bir adım atmak istiyorum. Kendime bu yıl bununla ilgili hedef koydum. Okan iyi tenis oynuyor. Ama tenis oynarken ayağını kırıyor. <laughs> Tek sıkıntısı bu.
Tek sıkıntısı bu.
Çok hırslı olduğu için her topa koşmaya çalışıyor. O bir de onunla saatlerimiz de çok uymuyor çalıştığından dolayı. Bununla ilgili bir adımlar atmak istiyorum artık. Bu yılki gerçekten hedeflerimden biri bu işi profesyonel yapan insanlarla tanışmak. Yani tenis de bu yılki hedeflerimden biridir diyebilirim. Bir sonraki hedefimse IF. Şöyle bir şey var. IF dediğim şey intermittent fasting. Aralıklı oruç. Başlamak istiyorum. Ki başladım da zaten. 2022 hedeflerimden biri de bu. Birazcık daha sağlıklı beslenmek istiyorum. Böyle kendime direkt zayıflamak ya da şey değil de bir formatın içine sokmak istiyorum. Bu nedenle de yine başlayacağım şeylerden biri de böyle çok karışık oldu ama sağlık bilmem ne kitap falan filan. Hep, ya çünkü kafamdaki olanları hep yazdım. Neler yapmak istiyorum? Oturdum, açtım kağıdı. Ben bu yıl neler yapmak istiyorum? Hayallerin ne? Bunlara odaklandım ve bunların aklıma gelenleri direkt yazdım. Şuraya gitmek istiyorum, şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum diye. If de bunların arasında. Yani aralıklı oruç o kadar sağlıklı bir şey ki böyle hani izlediğim videolar hep diyorum ki yapmak istiyorum, yapmak istiyorum, istiyorum, bir türlü yapamıyorum. Bu yıl artık onu yapıyorum. Bu kadar. Nokta.
12 ay boyunca.
Ya zaten aralarda off veriyorsun da.
Hayat tarzını yapmak istiyorsun.
Aynen, hayat tarzımı yapmak istiyorum ki benim zaten hayat tarzıma çok uygun bir şey. Benim akşam yemem var. Akşam yemeği kessem benim için çok on numara bir yaşam tarzı. Çünkü ben zaten sabah bir şey yemeyi sevmiyorum genel olarak da. Kahve beni zaten 3'e kadar 4'e kadar götürüyor genellikle. O yüzden de buna geçmek istiyorum. Bu yılki hedeflerimden biri. Bir sonraki hedefimse izle demişim buraya. Neden? Çünkü ben 4 ya da 5 aydır hiçbir şey izlemiyorum. Yani belgesel izlemiyorum, dizi izlemiyorum, Netflix izlemiyorum, hiçbir şey izlemiyorum. Fark ettin mi hiç?
Evet. Vaktin yok ama.
Gerçekten vaktim yok. Bunu hani insanlar o vaktim yok mu ne? Yok <laughs> yani öyle bir vaktim yok. Eve gittiğimde direkt yatıyorum. Eve girip üstümü değiştirip yatağa girip hem herhalde 4. dakikada uyuyor olabilirim eve kapısını aç.
Sabah hazırlanman da aynı şekil.
Aynı şekilde. O yüzden hiç öyle bir sürecim yok. Bunun haricinde de burada da zaten izlemiyorum. Burada boş kaldıkça bir şeyler okuyorum. Bunu şey yapmak istedim. Çok sıkıldım. Çünkü fark ettim ki insanlar sürekli bir şeyler izliyor, bir şeylerle ilgili konuşuyor. Ya şey neydi o La Casa de Papel falan. Ben son 2 sezonunu izleyemedim ya. Ama onun son sezonu geçtim, ben ondan önceki sezonu da izleyememiştim zaten.
Evet.
Bunu artık bir şeyler izlemek istiyorum.
Film dizi izleyip burada yorumlarını da yapsak güzel olur.
Mesela şey videosu çekmek istiyorum. Bak bu da vardı. Ay sonu videosu çekmek istiyorum. Ay sonu okuduklarımı yapıyorum ya. Bir de ay sonu videosu çekmek istiyorum.
İzlediklerin.
İzlediklerim, gittiklerim, yaptıklarım, favorilerim, aldıklarım, her şeyin videosunu.
Direkt ay sonu.
Ha, ay sonum. Direkt videonun adı da ay sonu. Mesela bunun vlog kanalına çok güzel olur bu.
Evet.
Bu vlog kanalına gider mesela. Ay sonu böyle genel bir özet tarzında video çekmek istiyorum. Neler izledim, neleri yaptım, nerelere gittim, beğendim, öneriler şu, neler aldım da memnun kaldım ki biz çok online alışveriş yapan bir insanız. Hani bunu yapmak istiyorum ama hiçbir şey izlemiyorum. Tek izlediğim şey MasterChef.
MasterChef'i de şundan dolayı izliyorum. Ben uyurken bir şeyin açık olması gerekiyor. Hiç ses yoksa mümkün değil, uyuyamam. Bu nedenle hiç benimle <laughs> alakası olmayan bir şey açmam lazım ki uyuyabilirim. Çünkü dikkatimi çekecek bir şey açarsam da uyuyamıyorum. Onu izlediğimden dolayı. MasterChef bunun için benim için ideal. <laughs> Açıyorum ve büyük ihtimal 10. dakikasında uyumuş oluyorum zaten. Bazen ilk 2 dakikasında da uyuyabiliyorum.
Aslında yemekler gayet dikkatini çeker senin ama.
Ama ben zaten tok uyuyorum ya, bir şeyler <laughs> yiyip uyuyorum direkt. O nedenle. O tek izlediğim şey o yani. Haftada mesela işte sadece takım yarışı, biliyorum, ben her hafta sadece takım yarışını izliyorum değil mi? <laughs> Bütün hafta boyunca mesela her akşam izliyorum ya. Sadece takım oyunu yarışını izlemiş oluyorum. Önümüzdeki hafta zaten takım oyunu yarışı gelmiş oluyor.
Daha bugün geçen haftanın takım kaptanını belirledin.
Evet doğru. O kadar şeyim ya. Diğer bölümleri hiç izlemiyorum. Bazen dış çekime bakıyorum. Elemeler falan hiç onları zaten izlemiyorum. Sadece kim elenmiş diye soruyorum. O kadar yani. Onu izliyorum. O da uyumak için. Başka hiçbir şey izlemiyorum. Bunu artık kesinlikle ayarlayacağım. Belli şeyler belirleyeceğim. Özellikle dizi, film, onları izlemek istiyorum. Mesela okuduğum kitapların çoğunun filmi var ve mesela Beni Asla Bırakma var ya. Onun filmi var. Ben onu izleyeceğim sözde. Sözde onu izleyeceğim. Yemin ederim bir aydır izleyemedim ya. Bak sinir oldum kendime yerine durup dururken. Bu yılki hedeflerimden biri de o. İzle. Yani izle. Gerçekten izle. Çenem yoruldu yine, fark ettim mi? Neyse devam edelim.
<laughs>
Nerede ne söylememişim bakıyorum şuraya. Ha. YouTube ve Instagram'la ilgili yine bir hedeflerim var. Bu yılki hedefim YouTube'u 50.000 yapmak.
Hadi bakalım.
Hedef aslında 100 yapmıştım da dedim ki Saime uydurma o kadar. <laughs> Dur sakin ol. Türkiye'de o kadar insan kitap okumuyordur. O nedenle YouTube'daki abone sayımı hedefim 50.000. Yine bir hedefim de Instagram için. Instagram için de 50.000 hedefi koydum kendime.
Çok iyi.
Instagram'da son bir haftadır her gün Reels atıyorum. Bence de çok güzel Reels atıyorum. Bu arada bizim gerçekten Reels'larımız çok güzel. Niye?
İzlenmiyor.
İzlenmiyor. Ya izleniyor dediğin abone sayımızdan yukarı izleniyor yine.
Abonesi aynen.
Yani yine 5.000, 10.000, 20.000 izleniyor yani. Yine biz düzenli olarak oraya da çalışıyoruz. YouTube'da, Instagram'da oldu, YouTube'a olduğu kadar Instagram'a da özen gösteriyorum.
Ben çok beğeniyorum.
Beni Instagram'dan abone takip ederseniz çok sevinirim bu arada.
En az 100 kez izliyorum Reels'larınızı.
Ben de çok beğeniyorum kendi Reels'larımızı. Açıp açıp kendi Reels'ımı izliyorum <laughs> ya. Yemin ederim açıp açıp kendi Reels'larımı izliyorum. Hele son Reels'ların montajlarını, editlerini hep Havva yaptı. Çok güzel yapmış yani. Geçişler falan çok profesyonel duruyor yani.
Teşekkür ederim abla.
<laughs> Gerçekten sen bence okulu bırak gel bu işe gir.
Abartma şimdi, insanlar gidip izleyecek, bu muymuş diyecek.
Bu muymuş diyecek.
<laughs>
<laughs> Doğru, o kadar abartmayalım. Bizim açımızdan iyi yani.
Bize göre iyi yani, bizim kalitemize göre.
Tabii canım. Allah. Bir sonraki hedefim ise yine Kaktüs Kitap Kulübü'nü büyütmek ve profesyonelleştirmek demişiz. Bununla ilgili de birkaç adım atmak istiyorum. Birazcık daha böyle yayınlarla alakalı, paylaşımlarla ilgili. Dedim ya hep böyle bir hayalim var, uygulama hayali. Onlarla ilgili de küçük küçük böyle adımlar atmak istiyorum. Şimdi yine gelmişiz gezile. Mesela bu yıl gitmek istediğim en büyük yerlerden biri neresi?
Bu oteli tiyatro yapılan yer.
Oteli tiyatro mu?
Müze yapılan yer.
Müze. <laughs> Aynen. The Museum Hotel diye geçiyor galiba. Tam ismini bilmiyorum. Antakya'da.
Görsel koyarız.
Abi ben burası açıldığından beri sadece sayfalarını stokluyorum. Sadece herkese söyledim. Herkese ve şu an akın akın ünlü gidiyor ya. O kadar üzülüyorum ki. Çok ünlü olacak, oraya gidemeyeceğiz.
Evet.
Büyük ihtimal odalar 2000 dolar falan olacak. Biz gidemeyeceğiz.
Gidemeyeceğiz.
Oraya gitmek istiyorum ve bu yılki hedefim gerçekten bu.
Olsun.
10.000 dolar olsa da ben bu yıl o otele gideceğim ve bir gece kalacağım. Müzede bir gece diye story atacağım. Bunu yapacağım. Bu yılki hedeflerimden biri.
Vlog kanalımız olsa çekeriz koyarız.
Vlog kanalım olsa oraya yapacağım. Orada ben kitap öneri videosu da çekmek istiyorum. Düşünsene arkam müze ve ben kitap öneri videosu çekiyorum.
Ay ne diyorsun ya?
Size buraya müzenin o görüntülerini koyuyorum. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir tane otel yapıyorlar Antakya'da. Diyorlar ki alta doğru gelin, iki kat otopark yapalım diyorlar. Otopark yapıyor. Tamam mı? Otopark gezerken dünyanın en büyük tek parça mozaiğine rastlıyorlar. Sonra anasını satayım çok iyi fikir diyorlar. Müzenin üstüne otel var zaten. Alta da kazıyorlar böyle. Odalar böyle böyle çıkıntılı. Aşağı bakıyorsun müze, yani antik bir yer var. O kadar güzel bir yer ki. Abi o kadar güzel bir yer ki. Tam benlik bir yer ya. Benim bu kanalda şey var. Bergama vlogum falan var. İzlerseniz izlememişsinizdir büyük ihtimal. Buraya bırakıyorum.
Çok eski.
Ay, buraya bırakıyorum. <laughs> Onu izleyin. Ya aşırı seviyorum zaten. Ben antik kent hastası bir insanım yani. Ve benim o otele gitmem lazım. Bu yılki hedeflerimden biri o otele gitmek. Bir diğer hedefim de oraya gitmişken doğu turu yapmak. Ya doğu dediğim Antep'ti. İşte mesela en çok gitmek istediğim yer yine adı aklıma gelmedi. Aşkım neydi o şeyin adı ya? Gitmek istiyorum Arizona'ya da. Bir şey var ya hani.
Göbekli Tepe.
He, Göbekli Tepe. O taraflara da gitmek istiyorum.
Aa,
Mutlaka mutlaka bu yıl yapmak istediğim şeylerden biri de bu. Ya Şubat tatilinde yapacağım bunu eğer çok soğuk olmazsa ya da yaza kalacak. Yazın da çok sıcak olacak büyük ihtimal. Yani gerçekten bu yıl gerçekleştirmeyi planladığım hedeflerin başında geliyor. Ben şimdi buraya taslak olarak yazdım bunları. Ama şimdi 2022 yılı ajandama da geçireceğim. Böyle yaptıkça da beraber tik atacağız bunlara. Umarım güzel bir yıl olur. Umarım böyle benim küçük hedeflerim büyük umutlarım olur, büyük hayallerim olur. Böyle eğlenceli bir yıl geçiririz. Bunları her yaptığımda da beraber burada videolarda konuşmuş olacağız zaten. Hepsi de zaten videolarda bahsedeceğim şeyler, vloglarda bahsedeceğim şeyler. Böyle bu videomuzun da burada sonuna geldik diyebilir miyiz Havva?
diyebiliriz. Bir de insanlar da hedeflerini yazsalar çok güzel olur. Ben çok merak ediyorum başkaları ne hedefler koyuyor.
Gerçekten mi?
Evet ve biliyorsun okuyorum yorumları da.
Evet, Havva manyak gibi bütün yorumları okuyor gerçekten. <laughs> Bazen cevap vermediğim falan oluyor. Bana mesela bildirim olarak düşmüyor. Onları falan söylüyor, buna cevap vermemişsin diye. Bana kızıyor. Mutlaka bütün yorumlara zaten geri dönmüş oluyorum. Sapık gibi bütün herkesin yorumlarını okuyorsun Havva.
Hoşuma gidiyor. Çok güzel yorumlar yazıyorlar. Bir de bayağı uzun yorumlar yazıyorlar.
Evet, evet, gerçekten bayağı uzun yorumları. Ve hepsini okuyorum yani.
Mesela evet hedefleri neymiş başka insanların çok merak ediyorum.
O zaman bu yıl sizin böyle majör, böyle ana hedefleriniz varsa mesela ya da böyle birazcık daha spesifik, ben bu yıl işte Ne bileyim amuda kalkmak istiyorum gibi <laughs> hani enteresan hedefleriniz varsa aşağı yorum olarak bırakırsanız biz de çok merak ediyoruz biz kadar manyak mısınız diye.
Aynen.
Mutlaka da yorumlarınıza geri dönmüş olacağızdır. Buraya kadar diyelim, bu videomuzu da sonuna getirelim. Bu yıl bugünkü şeyimiz ne olsun? Emojimiz?
Hedef, ok. Var mı ki sence?
Ha, olabilir, ok olsun. Hedefe tam 12'den ok atalım.
Dart mart var mıdır ki acaba?
Vardır vardır, aşağıya o tarz bir emoji bırakırsanız, bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya böyle bir oktu bir şeydi emoji bırakırsanız mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel hedefler belirledik ha.
Güzel.
Umarım gerçekleştirebiliriz.
Bence bu yıl hepsini gerçekleştireceksin gibi hissettim ben.
Hadi be.
Evet.
İnşallah ya. Bilmiyorum, güzel hedefler kurdum ya.